Allah'ın gücüne ve kudretine bakın. Subhanallah. Şimdi bir sinek dahi yaratamayan, sizin gibi aciz olanların kanun koyması ne kadar doğru? Akletmez misiniz? Şüphesiz ki sizin Rabbiniz 6 günde gökleri ve yeri yaratan, sonra arşa istiva eden Allah'tır. Gündüzü ısrarla kovalayan geceyle örter. Güneş, ay ve yıldızları emrine amade kılıp boyun eğdirendir. Dikkat edin, yaratmakta, emretmekte Allah'a aittir. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir. Tabi olanlar diyecekler ki, keşke bir fırsatımız olsa da onların bizden teberri edip uzaklaştığı gibi biz de onlardan teberri edip uzaklaşabilsek. Bunun gibi Allah pişmanlık vesilesi olan amellerini onlara gösterecek ve onlar ateşten çıkacak değillerdir. Tebaanın liderlerinden, liderlerin tebaadan teberri edip uzaklaşması, lanetleşmesi ve birbirlerini suçlaması kıyametin ibretlik sahnelerindendir. Bu sahnenin yaşanmaması için tabi olduğu ve itaat ettiği dini ve siyasi liderleri vahyin ölçülerine göre değerlendirmesi gerekir.